Mesela bak üniversite kitaplarında hiçbirinde Allah'tan bahsetmez. Fizik, kimya, biyoloji, astronomi, jeoloji, efendim tıp hiç Allah'ın kudreti, Allah'ın hikmeti demez. Astronomi okur, okutur. Yıldızların dönmesini anlatır, hızını anlatır, büyüklüklerini kendine göre anlatır. Fakat bunları döndüren ne anlatmaz. Çocuklar dünyamız iki çeşit dönüş yapar. Bir, kendi ekseninde dönmekle gece gündüz olur. İki, güneşin etrafında dönmekle mevsimler meydana gelir. Tamam. Bu kadar. Ama dese ki çocuklar bu dünya nasıl dönüyor? Bu dünyanın gözleri yok, aklı yok, pilotu yok, şoförü yok, makinisti yok. Nasıl dönüyor böyle çarpmadan kendi kendine? Bu kadar düzgün dönüyor. İşte çocuklar bunu döndüren sonsuz ilim, irade, kudret sahibi bir Allah var. O bizim dünyamızı döndürüyor. Başımız dönmüyor. Evlerimiz yıkılmıyor. Denizlerimiz dökülmüyor. Rahatsız olmuyoruz. İşte o bizim Rabbimizdir. Dese çocuk hem dünyanın döndüğünü öğrenecek hem de döndüreni tanıyacak bakın odun buraya takıyor Allah bunu kulum diyor dikkat et sana odunla armut gönderiyorum odunla portakal gönderiyorum odunla muz gönderiyorum odunla üzüm gönderiyorum odunla elma gönderiyorum odunla kivi gönderiyorum mandalin gönderiyorum bir de dilim dilim ayırıyorum kulum dikkat et kafayı çalıştır. Sonra öbür tarafta çok mahcup olacaksın. Çok utanacaksın. Eğer Allah bize dese öbür tarafta: "Ey kullarım, hiç vicdanınız sızlamadı mı? Hiç vicdanınız sızlamadı mı? Bu güzel portakalı ki bak, rengi gözümün hoşuna gidiyor. Kokusu burnumun hoşuna gidiyor. Tadı ağzımın hoşuna gidiyor. İçindeki vitamin vücudumu besliyor." Demek ki bana bunu beni tanıyan, seven bilen birisi gönderiyor. İşte o benim Rabbimdir. Yoksa bu odun beni ne tanır, ne sever, ne bilir. Çünkü bu bir odundur. Eğer ben bu odunun arkasında Rahman'ın elini görüp şükür ile öpemezsem, teşekkürle öpemezsem odun gibi giderim öbür tarafa. Doğru cehennem sobasına, Kütük olarak. Allah muhafaza. Onun için biz bütün gayemiz, meselemiz perdeyi açıp gaflet belgesini yırtıp perdenin arkasındaki faili göstermek. Bütün meselem bu benim. Bu kadar açık olan bir şeyi niye biz göremiyoruz? Neden bu gibi sözler kitaplarımızda yazmıyor, derslerimizde devreye girmiyor bu yüz küsur senede?